Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Calash Royale oynuyoruz. Yani Clash Royale arkadaşlar. Ne olur bu videomuza like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben eskiden e, oynamıştım bu oyunu. Sonra bırakmıştım. Geriden girdim. Eski hesabıma bağlandım arkadaşlar. Eski hesabımda tam tamına bu kadar karakter var arkadaşlar. Hepsi yok. Biraz internetim çekmemiş olabilir. Bugün size oyunu anlatacağım. Oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşla da oynanıyor. Ben bir tane maç yapıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi bakın atıyorum. Bakın arkadaşlar yapıyorum. Oyun oluyor. Bekle arkadaşlar, ben geliyorum hızlıca. Arkadaşlar videoyu durdurup geri geliyorum. Arkadaşlar şimdi şunu koydum. Bunun ikisini seçtim ben şu an arkadaşlar. Geri gelmişti bu arada. Bunu. Onlar da ben şimdi ben bunu seçtim. Onlar da onu seçti. Kart seçildi. Çok kötü kartlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu koydum. Melek. Melek koydum arkadaşlar. Şimdi melek. Domuz adamlar. Domuz domuz. Kafası da o şimdi lazer attı arkadaşlar. Kılıçlı iskeletorlar çok güzel. Bunlar böyle tek bırakıldı. Direkt böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yapmam lazım. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Olamaz.
O zaman ben de arkadaşlar hep bu tarafa göndereceğim. Ve yo. Olmuş arkadaşlar ya. Bunlar çok zor, kötü hem de karakter. Yani çok güçlü, kötü kalpli karakterler. Bunlar arkadaşlar. Çok kötü karakterler. Hem de acımasız. Yu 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 yu. Onlar sadece arkadaşlar böyle atabiliyor. Oo, çok zor ya. Çok güçlüler. dokuz ev. <laughs> Bu kaçmış? dokuz ev. Büyük okçu. Domuz adamlar iş başında. Dım dım dım. Cu cu cu. Domuz adamlar bir işi başaramıyor. Arkadaşlar yanacağız. iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Olamaz, yandım. Maç bitti. Sefa ve Arjo diye biri var. Anjo iki. Rejo iki. Rejo. Rejo iki. Sefa ise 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 Rejo iki. Savaş zamanı. Çevrim içi yeri. Aga Bey Ali Aha. Ali Aha ne? Oyun. Ali Aha bu. Şu onuncu level ta orada. Ali Aha. Güzelmiş arkadaşlar. Aga Bey kimmiş? Oyuncu profili. <gasps> on level, on level, on level, on level, dokuz level, on level, dokuz level, dokuz level. O on birinci level. Buna gidiyor, o da buna gidiyor arkadaşlar. Bu adamlar çok güçlü. En sondaki daha da güçlü. Sefa.
Gelen kutusu. Gelen kutusu yok. Burada arkadaşım bu benim. Arkadaş davet et. Bakın arkadaşlar, burada profilem var arkadaşlar. Gördünüz mü profilem? Burası benim profilim arkadaşlar. Hemen kart iste takas. Takas diyorum. Olmuyor. Durun arkadaşlar. Bunda bu çıkıyor, bu çıkıyor, bu çıkıyor, bu çıkıyor. Huu, arkadaşlar çok güçlüymüş. Almak isterdim. Arıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir bakın. Bir kere daha savaşıyorum, gücüme güvenin. Galibiyet bir kez kazanmışım. Bunu hepsini de böyle tamamlarsam ne olur biliyor musunuz? Bana yeni sezon açılır. Sezonlu çünkü çok sezonlu. Oradan sin tamamdır. İyidir, güzeldir. Ardından arkadaşlar bu buradan gitsin. Bunun ikisi ama bu da buradan gitsin. Hop. Dondu az önce. Hop. Bunu buradan atıyorum arkadaşlar. Çok güçlü gönderdiler. Ondan o zaman ben de buraya bir güçlülük gönderiyorum. Arkadaşlar bak şu havada uçanlardan ben nefret ediyorum. Nefret. Nefret ediyorum. Bak hemen yendiler. Hemen de yendiler. Hemen de yendiler. Nefret. Bakın benim köyü bu Rusmuş. Rus mu kim mi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Diyor ki on tane daha verirsen baştan açabilirsin diyor arkadaşlar. on elmas, on on altı beş altı bak.
Kullan diyorum. Kullan diyorum. Kullandım bunu da. Ve gelip bunu da ve gelip bunu da bunu da ve bunu da. Bekleme süresi sırasında savaş desteklerini düzenleyemezsin. Hemen yap, düzenleyemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağda solda çıkan iki videoya tıklamayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Cimbom pot.